Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Şimdi önce bu 49. maddeyi bir okuyayım, sonra izahını yapalım. Vel mi'racu hakkun. Miraç haktır, yani sabittir. Ve kad usriye bin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin yürütülmüştür, götürülmüştür. Ve urice bi şahsihi, şahsıyla, yani ruh maal beden bizzat yükseltilmiştir. Fil yakazati, uyanıklık halinde yükseltilmiştir. Nereye? İle semai, göğe yükseltilmiştir. Sümme ila haythu ma şa'allahu minel ula. Haythu şa'allahu diye yazıyor değil mi sizde? Haythu şa'allahu minel ula. Sonra yücelerden, minel ula yücelerden demek. Yücelerden Allah Celle Celaluhu'nun dilediği yerlere yükseltilmiştir. Ve ekremehullahu, Allah Azze ve Celle ona ikram etmiştir. Bima şa'e, dilediği şeyleri ona ikram etmiştir. Ve evhâ ileyhi ma evhâ, vahyetmiş olduğu şeyleri ona vahyetti. Ayete geçiyor. Ma kezebel fuadu ma ra'a. Gözün gördüğünü gönlü yalanlamadı. Ma kezebe yalanlamadı. El fuadu gönlü, ma ra'a gözünün görmüş olduğu şeyleri yalanlamadı. Fasallallahu aleyhi ve selleme fil ahireti vel ula. Hem bu dünyada hem de ahirette Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salatu selamlar olsun. Evet. Vel mi'racu hakkun. Şimdi izah edelim. Miraç haktır, sabittir. Miraç kelime anlamı itibariyle biliyorsunuz yükselme aleti demek. Yani bir nevi asansör diyebilirsiniz ama bu tabii ki aklınıza yaklaşsın diye söylüyorum. Hakikatini biz bilmiyoruz. Miraç haktır. Miracın vuku bulduğu hadis-i şeriflerle, meşhur hadislerle sabittir.
İsra ise vekad usriye bin Nebi aleyhissalatü vesselam, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yürütülmüştür geceleyin. Bu ise ayeti kerime ile sabittir. Ayetle sabit olduğu için İsra'yı, yani Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar olan gidiş kısmını inkar küfürdür. Oradan göklere yükselme hadisesi hadislerle sabittir. Onu inkar edeni biz küfre nispet edemeyiz. Fakat ne olur? Bid'atçi olur. Bu itikadi bir bid'at arkadaşlar. İtikatta bid'atle amelde bid'ati karıştırmayalım. Nitekim İsra suresi ilk ayeti kerimesi nasıl? Estaizu billah. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semi'ul basir. Subhanellezî diye başladı. O Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Allah'ı tenzih ederek, tesbih ederek başladı. Çünkü zikredeceği, ayeti kerimede zikredeceği olay herkesin kabul etmeyebileceği bir şey. Yani bazı insan harikulade bir olay zikredilecek, bir anda Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya o zamanki 2 aylık mesafe, kat'u mesafeti şehrayni fi lemhatin diyor. Bir anda 2 aylık mesafeyi kat ettiğini ifade ediyor. Buna nitekim inanmadı bazı kimseler. O yüzden Allah Azze ve Celle burada tenzih ile başladı. Esra bi abdihi. Ellezî esra bi abdihi. Kulunu geceleyin yürüten Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. İsra zaten gece yürüyüşü demek. Peşinden bir de leylen ifadesi geliyor. Yani bunun hem gecenin tamamında olduğu sanılmasın diye vurgu var. Hem de bir abdihi ifadesiyle de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece ruhuyla veyahut da sadece rüyada yükseltildiği anlaşılmasın. Ruh maal beden, ruh maal ceset, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem metinde de geçtiği gibi ve urice bir şahsıhi, yani şahsıyla kul denildiği zaman ne anlaşılıyor? Ruh ve beden birlikte anlaşılır. Dolayısıyla bu şekilde yükseltilmiştir. Estağfurullah, götürülmüştür. O kısmı anlatıyoruz henüz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de hadis-i şeriflerde bunu anlatıyor. Miraç'la ilgili birçok hadis-i şerif var. Hicr'de veyahut da Ümmü Hani'nin evinde iken orada Cebrail aleyhisselamın gelmesi, onu Miraç hadisesine hazırlamak üzere bir takım ameliyeler onun üzerinde manevi bir ameliyat gerçekleştirmesi, sonra Burak'ın getirilmesi, Burak'ın Adımını gözünün gördüğü en son noktaya atacak kadar hızlı bir vasıta olması. Zaten berk biliyorsunuz şimşek demek, aynı kökten geliyor arkadaşlar. Oradan Mescid-i Aksa'ya gelmesi, Mescid-i Aksa'da peygamberlere imam olması, oradan semalara yükseltilmesi, birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat sema, dördüncü kat sema, beşinci kat, altı, yedi, her katta peygamberlerle mülaki olması, değil mi? Onlarla selamlaşması, selam alması, bunlar hadis-i şeriflerde teferruatlı bir şekilde zikrediliyor. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgilere oralardan bakabilirsiniz. Nereden götürdü? Minel Mescidil Harami. Mescid-i Haram'dan, bugün Beytullah, Kabe-i Muazzama biliyorsunuz Mescid-i Haram'ın tam ortasında. Onun etrafını çevreleyen mescide de biz ne diyoruz? Mescid-i Haram diyoruz. Oradan aldı İlel Mescid-il Aksa, Mescid-i Aksa'ya, en uzak mescide götürdü. Bununla ilgili bugünlerde söylenen böyle garip şeyler var. Yani Mescid-i Aksa'nın bildiğimiz Mescid-i Aksa olmadığı, o günkü işte Mekke civarındaki en uzak mescide götürdüğünü falan ifade ediyorlar. Bu doğru değil. Müslüman alimler, İslam alimleri bunun bildiğimiz bugünkü Mescid-i Aksa olduğunda müttefiktirler. Öyle Mescid-i Aksa ki اَلَّذ۪ي بَارَكْنَا حَوْلَهُ, etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya. Niçin götürmüş? لِنُرِيَهُ min آيَاتِنَا. Ayetlerimizden bir takımını, bir kısmını ona gösterelim diye götüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Böylece anlıyoruz ki İsra hadisesi ayet ile sabittir. Bunu inkar etmek mümkün değildir. Şimdi bunu inkar edemeyince ne yapıyorlar? İşte Mescid-i Aksa aslında bildiğiniz Mescid-i Aksa değildir falan. Farklı şeylere gidiyorlar. İsra var, tamam kabul ediyoruz ama sizin bildiğiniz gibi değil demeye getiriyorlar. O doğru bir şey değil. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan göklere yükseltildi. Bu dedik ki hadis-i şeriflerle sabittir. Dolayısıyla inkar edenini biz küfre nispet etmiyoruz. Fakat bid'atçi olmuştur diyoruz. Çünkü hadis-i şerifler yekün teşkil ediyor. Yine bunu da işte geçen gün zikrettiğimiz Necm suresinin ayetleriyle ilişkilendirip Mirac'ın da ayetlerle sabit olduğunu ifade edenler vardır. Mesela orada ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَى falan diye anlatılan kısımların Miraç'ta olduğu ifade edilir. Fakat burada ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا, sonra yaklaştı, iyice sarktı. Yani burada kalp var. Yani sarktı, iyice yaklaştı. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَا, iki yay kadar hatta daha da az, daha da yakın oldu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Orada فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا, yani kuluna vahyedeceğini Allah Celle Celaluhu vahyetti. Bu nerede oldu? وَهُوَ بِالْاُفُقِ الْاَعْلَى, en yüce ufukta iken. Bu ifadelerden anlaşılıyor ki, şarih de öyle diyor. وَالصَّحِيحُ اَنَّ هَذَا الْقُرْبِ كَانَ مَعَ Cibril. Bu yakınlaşma Cebrail aleyhisselam ileydi. Çünkü görüyorsun yani yaklaştı, sarktı, efendim iki yay kadar oldu, ufuku alada idi falan bazı mekan ifadeleri var. Bu Cebrail aleyhisselamla idi. Peki feevha ila abdihi ma evha, yani Allah azze ve celle Cebrail aleyhisselamın diliyle, normalde de nasıl vahyediyorsa Cebrail aleyhisselamın diliyle kulu Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama vahyedeceklerini vahyetti. Fakat orada ayetlerin devamında yine Peygamber Efendimizin sanki miracına işaret eden kısımlar da yok değil, değil mi? وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى. Onu bir kere daha gördü. Bir başka inişinde de gördü. Nerede? اِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَا. Sidre-i Münteha denilen o son nokta, son noktadaki sınır ağacı tabir yerindeyse orada gördü. O nerede? İndeha cennetül mevva. Meva cennetinin yanında. Yani bu ifadelerden anlıyoruz ki miraca da sanki bir işaret var orada. Allahu alem. Yani biz hem İsra'yı hem de miracı kabul ediyoruz. Ayrıntılarda neler oldu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç esnasında Allah Celle Celaluhu'yu gördü mü? Değil mi? Geçen de sormuştunuz. Alimlerin çoğuna göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Allah Celle Celaluhu'nu görmemiştir. Gördü diyenler de haliyle var. Hazreti Ayşe'den görmediği rivayet ediliyor. İbn Abbas radıyallahu anh'tan gördüğü rivayet ediliyor. Burada ashab arasında bile ihtilaf olmasından anlıyoruz ki bu hususta kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Eğer kesin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam deseydi ki ben gördüm şöyle şöyle, o zaman ashab-ı kiram arasında da zaten ihtilaf olmazdı. Fakat bilakis görmediğine dair ifadeleri var. Nurdur, o bir nurdur, onu nereden göreyim? Veyahut da başka bir ifadesinde bir nur gördüm buyuruyor. Yani Allah Celle Celaluhu'nun nurdan da hicapları, yani onu görmeye engeller vardır. Allahu alem onu görmüş olması muhtemeldir.
Ama geçen derste de rü'yeti söyledik. Yani dünyada görmek kimseye nasip olmadı. Fakat ahirette inşallah müminler cennette Allah Celle Celaluhu'yu görecekler. Rabbimiz kendisinin cemalini görebilenlerden olmayı bizlere nasibi müyesser eylesin. İsra ve Miraç konusunda İbn Kesir tefsiri İsra suresinin o ilk ayetinin tefsirine bakılabilir. Orada rivayetler var. Biliyorsunuz İbn Kesir tefsiri rivayet tefsiridir. Orada rivayetler var. Yine başka eserlere de bakılabilir. Geldik. Vel havzuya geldik değil mi? Vel havzullezî ekremehullahu teala bihi gıyasen li ümmetihi hakkun. Vel havzu, havuz, havuz bildiğimiz havuz. Ellezî, öyle havuz ki ekremehullahu bihi, Allah Azze ve Celle onunla ikram etti. Gıyasen, gıyasen yardım olmak üzere, susuzluklarını gidermek üzere, imdad etmek için li ümmetihi, li ümmeti Muhammedin yani. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine Allah Celle Celaluhu'nun kendisiyle ikram ettiği havuz nedir? Hakkun, haktır, sabittir, gerçektir. Şimdi şefaate geçmeden burasını söyleyelim. Havuz konusunda tabii Kevser havuzu, Havzu Kevser ile ilgili 50'den fazla, 57 kadar olduğu söyleniyor. Sahabeden gelen rivayetler var. Yani bu hadis usulü kriterlerine göre mütevatir oluyor arkadaşlar. Bunu inkar edemeyiz. Yine inna a'taynâkel kevser ayeti kerimesindeki Kevser'in bir tefsiri de nedir? Havz-ı Kevser'dir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun cennette bir nehir olduğunu bazı hadis-i şeriflerinde ifade etmişlerdir. Yine gıyasen li ümmetihi buyurması, yani ümmetine yardım etmek için, ümmetine imdad etmek için, onlara içirmek için buyurdu. Çünkü mahşer meydanında sıkıntı var değil mi? İnsanlar orada bekleyecekler. Güneş bir mızrak boyu kadar yaklaşacak. Herkes kendi durumuna göre terleyecek. Kimisi terlere boğulacak. İşte öyle bir esnada ki o esnada bir takım istisnalar var. Nedir onlar? İşte Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesi altında gölgelenecek kimseler var. Onlar müstesna, insanların çoğu nerede? Sıkıntıda. İşte o sıkıntıda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu havuzla ümmetine bir serinleme sağlayacağı ifade ediliyor. Yani havuz, Havzu Kevser nedir? Haktır.
Bu şekilde iman ettik, inanıyoruz. Ve şefaatulleti, tabi bu hadis-i şeriflerle dediğimiz gibi sabit. Kevser suresindeki inna ataynâkel kevser'daki Kevser ifadesi de hani Havz-ı Kevser olduğu kesin şekilde bu net Havz-ı Kevser'dir denmemiş. Bol hayırdır, peygamberliktir, ilimdir, dareyn saadetidir vesaire şekilde tefsir edilmiştir. Ne diyecektik? O kaldı. Yani Havz-ı Kevser olayı haktır arkadaşlar. Biz bunu inkar etmiyoruz. Ve şefaatulleti iddeharaha lehum hakkun. Öyle değil mi? Ve şefaatulleti iddeharaha lehum hakkun. Ve şefaatu, şefaat, elleti iddeharaha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayırdığı, sakladığı o şefaat. Yani bunu nasıl ayırdı? Peygamber Efendimizin biliyorsunuz her peygamberin kabul olunan duaları var idi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ahirete sakladığını ifade ediyor. İşte saklama ifadesi oradan geliyor. Yani ümmetine şefaat etmek için ayırdı. Lehum, ümmeti için ayırmış olduğu o şefaat hakkun sabittir. Kema ruviye fil ahbari, haberlerde, hadis-i şeriflerde rivayet edildiği gibi bu da nedir? Haktır. Burada esasında şefaati uzmadan ilk anlamda, ilk aşamada şefaati uzmadan bahsediliyor. Şefaati uzma nedir? İşte yine kıyamet gününde insanlar beklentide olacaklar. Mahşer yerinde bekleyecekler ta ki hesap başlayıncaya kadar. İşte o hesabın başlaması için bir takım peygamberlere ne olursunuz bize şefaat edin de bu iş bir an önce görülsün, herkes gideceği yere gitsin. O kadar sıkıntıya girilecek. Adem Aleyhisselam'a gidecek, İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, Nuh Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, çeşitli peygamberlere gidildiği hadis-i şerifte rivayet ediliyor. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapar? Secdeye kapanır, Allah Celle Celaluhu'ne yalvarır ve bu yalvarma neticesinde o şefaati kabul olunur ve artık hesap başlar. Hesap başlar. Dolayısıyla anlıyoruz ki bu şefaatten herkes yararlanacak. Şefaati uzmaya. Bu şefaatten o mahşer meydanındaki herkes yararlanacak.
Bu aynı zamanda bizim ezan duasında Peygamber Efendimiz'e verilmesini istediğimiz makamı Mahmud olduğu da ifade ediliyor. Yani bu şefaat makamı başka hiçbir peygambere verilmemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. Bu nedir? Haktır, sabittir. Genel anlamda şefaat müessesesi de haktır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birkaç çeşit şefaati olduğunu biliyoruz. Bu nedir? Mesela ümmetinden bazılarının hesapsız cennete girmeleri için, bazılarının günahlarının af olunup neticede cennete girmeleri için. Mesela Mescid-i Nebevi'de de yazar, şefaati li ehlil kebairi min ümmeti diye. Ümmetimden büyük günah sahiplerine şefaatim haktır yani. O takdir yapıyoruz. Haktır, sabittir. Onlara da şefaat edecek. Sonra bir kısmı yine cehennemde bir müddet yandıktan sonra çıkmaları şefaate bağlı olarak mümkün olanlar olacak. Onların çıkması için şefaat edecek. Yine cennette de derecelerin yükselmesi için şefaat olayı vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den başka yine hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki şefaat edecek olanlar vardır. Mesela alimler, şehitler, değil mi? Hafızlar, efendim küçük yaşta sabiyken vefat edenler gibi şefaat edenler vardır. Peki bazı kimseler şefaatin olmadığını iddia ediyorlar. Halbuki yani bu şefaati bir torpil müessesesi gibi değerlendirdikleri için öyle söylüyorlar. Halbuki öyle değildir. Yani şefaat mesela dünyada ben diyorum ki hocam benim için dua et diyorum, değil mi? Ahmet Hoca da dua ediyor. Allah Celle Celaluhu onun duası sayesinde bana bir şeyler ikram ediyor. Mümkün mü? Mümkün. İşte bu bir nevi şefaat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veyahut da diğer şefaate müstahak olanlar ne yapıyorlar? Allah Celle Celaluhu'ne yalvarıyorlar. Bu bir dua. Sonra ne var? Şefaatte iki tane izin var. Bir, şefaat etmeye izinli olanlar. İki, şefaat edilmeye izinli olanlar. Yani şefaat sabit. Peygamber Efendimiz şefaat edecek ama sana şefaat edecek mi? O belli değil ki. Yani sana şefaat etmesine Allah izin verirse şefaat edecek.
Dolayısıyla burada bir garanticilik söz konusu değil. Yani bunu yapan var mıdır? Ben rastlamadım. Şefaate güveniyor. Garanti şefaat edilecekmiş gibi hayatını işte kendi kafasına göre yaşıyor. Bu çok varsa bile çok nadirdir ve yanlış bir şeydir. Çünkü şefaat için iki tane izin lazım. Bir, o şefaatçiye izin verilecek mi bakalım? İkincisi, sana şefaat edilmesine izin verilecek mi? İkisi birleşirse tamam, sana da şefaat edilir. Ama bu kimse için diyemiyoruz ki benim için şefaat edebilir, senin için şefaat edecektir. Hani bazı insanlar işte kesin falanca falancaya şefaat edecekmiş gibi bazı böyle duyduğumuz şeyler olur. Bu doğru değil. Yani kesin kim kime şefaat edecek, bunu Allah Celle Celaluhu'nun izin vermesine bağlıyoruz. Sonra yine Kur'an-ı Kerim'de de arkadaşlar hani hadis-i şeriflerle daha ziyade şefaat sabittir. Bununla da ilgili hadisler hadis alimlerine göre mütevatirdir. Ayet-i kerimelerde de şefaatin var olduğuna dair delillerimiz vardır. Fakat birileri yine ayetlerden delil getirerek şefaatin olmadığını ifade ediyorlar. Onların getirdiği ayetlerin hemen tamamı kafirlerle alakalıdır. Müşriklerle alakalıdır. Dolayısıyla kafir bir adama şefaat zaten fayda vermez ki. Kafir o zaten. Müşrik bir adama şefaat zaten izin vermez. Onlardan bahseden siyakına sibakına bakın o ayetlerin geneli bu şekildedir. Fakat biz biliyoruz ki men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Onun izni olmadan huzurunda şefaat edecek kimdir diyor. Demek ki illa bir izni. İznine bağladı. İzni olması müstesna diyor yani. İzni varsa şefaatte var. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Allah izin verirse Allah'ın izin verdikleri kimseler yine izin verilen kimselere şefaat edebileceklerdir. Yine meleklerin şefaatiyle alakalı ve la yeşfeûne illa limen irtedâ ve hum min haşyetihi müşfikûn. Yine şefaat edilmesine razı olunan kimselere o melekler şefaat ederler. Ve hum min haşyetihi müşfikûn. Onlar Allah Celle Celaluhu'ne olan korkularından, saygılarından tir tir titremektedirler. Melekler de şefaat edecek. Kime? Şefaatine razı olunana, yani buna şefaat edebilirsin deniliyorsa onlar da şefaat edecekler. Burada herhangi bir torpil vesaire söz konusu değildir.
Daha ayrıntılı bilgi için farklı kitaplara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu boyuttaki bir ders için bu kadarla iktifa edelim. Vel mîthâqullezî ehadehullahu teâlâ min Âdem'e ve zürriyetihi hakkun. Vel mîthâku, misak yani kuvvetli söz demektir. Ellezî ehadehullahu, Allah Azze ve Celle'nin almış olduğu misak. Kimden? Min Adem'e, Adem Aleyhisselam'dan salavatullahi aleyh ve zürriyetihi ve zürriyetinden yani soyundan almış olduğu o misak nedir? Hakkun, haktır, sabittir. Nitekim ayeti kerimede ne buyuruyor? Estaizu billah ve iz ahaze rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum. Kalu bela şehidna diye devam ediyor ayeti kerime. Hani hatırla o zamanı ki Allah Azze ve Celle Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine şahit tutarak ve eşhedehum ala enfusihim diyor ya, kendilerine şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da galu bela, bela yani evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Biz şehitna, şahit olduk buna diye ifade ettiler. Demek ki bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki misak da haktır. Alimlerimiz misakın hak olduğunu tabii ki kabul etmemek mümkün değil. Misakın alındığını, bunun hak ve sabit olduğunu kabul ettiler. Kitapla sabit olduğu için buna inanmanın vacip olduğunu da, gerekli olduğunu da ifade ettiler. Fakat müteşabihattan olduğu için keyfiyetiyle meşgul olmadılar. Yani nasıl olmuştur, nasıl olduğuyla alakalı da bazı görüşler vardır. Fakat onlar kesin şeyler değil. Müteşabihattan olması hasebiyle biz misakın demek ki var olduğuna, alındığına inanıyoruz. Efendim hatırlamıyorsun. Hatırlamayabilirsin. Bir yaşındaki halini de hatırlamıyorsun yani. Anne karnındaki halini de hatırlamıyorsun. Ta o zamanki daha hiç böyle bir anne karnı aşaması bile olmadan önceki ezeldeki tabir yerindeyse bir hali nasıl hatırlayacaksın? Hatırlamasan da Allah Azze ve Celle bildiriyorsa nedir? Haktır. Başka türlü düşünülemez. Dolayısıyla misak haktır ama keyfiyetiyle alakalı ne yapmamışlar? Alimlerimiz kesin ifadelerde bulunmamışlardır. Farklı görüşler var burada. İşte İmam Ebu Muhammed Mansur Maturidi Hazretleri'nin görüşünü nakletmiş. Efendim yine başkalarının da görüşlerini nakletmiş. Biz neyi bileceğiz? Misak vardır. Keyfiyetiyle nasıl almıştır? Onların sulplerinden efendim zürriyetlerini nasıl almış, nasıl şahit tutmuş? Bunlar müteşabihattan çok da oraya girmiyoruz. Evet, bugünkü konumuzu burada bırakalım. Tekrar şeye başlayacak. Kaza kader konusuna tekrardan girecek. Oradan devam edeceğiz inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.